Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece bankadan çıkan silahlarla win almaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bu arada video geçmeden önce içerik mağazasından içerik üyesi destekleri DPG yazarsanız beni çok mutlu olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler, iyi seyirler.
Slowly kisses passing by the river.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. Yasin işaretlediğim yere atlayacağız. Arkadaşlar bu arada challenge zor olduğu için yanıma Yasin'i de aldım. Yasin bu arada Mian Market'ten çıkan eşsiz silahı ikimiz de almayacağız, haberin olsun. Sadece banka içindeki silahları alacağız.
Hı.
Yani bayağı bir şey çıkıyor aslında, daha güzel.
Aynen.
Eşsiz silah challenge gelsin mi arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sürü challenge var. Diğer video dediğim gibi, diğer videoda inanılmaz kızdım. <laughs> Çünkü bir 200 el falan oynadım. Bu arada ben hiç iyi atlayamadım Yasin.
Ben de galiba.
Olabilir, bilmiyorum.
Artık oraya koşacağız mı?
Ha, evet sanırım koşacağız.
Ben yo Deniz, ben gideceğim oraya. Aynen.
Vallahi bilmiyorum ben.
Ben gidebileceğim.
Belki de ikimiz de gideriz. Yasin bu arada mırmırı almamız gerekiyor ilk önce. Biliyorsun.
Mırmır.
Kedi.
He, kedi silahı. Ha. Sen buralara falan atlarsan ama ben tamam.
Ben üste atladım. Ben şuraya atladım bak. Hatta şuraya atladım.
<clears throat> Ben de yanına.
O cidden güzel atladık bu arada. Ya ne kötü ne iyi bence.
Deniz, ben pompalıyı alacağım.
Tamam al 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 sen. Bana araysan. Adam atladı. Yasin burada. Yasin vurman lazım. Hadi vurursun. Hadi Yasin. Helal, öldür hemen. Öldür hemen. Öldür hemen onu. Kaldır beni, kaldır beni.
Bir silah çıktı.
Kaldır, kaldır beni. Beni kaldır, bir şey olmaz.
Ve kaldıracağım.
Tamam al, öldür hemen. Öldür. Adam geliyor. Adam geliyor. Kaldıracak. At beni. Evet. Evet tamamdır. Bu maç bizde. Şu shotgun'ı sal. Ya da sen al onu çünkü sen vuramıyorsun.
Ben sadece mermisini aldım. Aynen, ben bu pompalıyı hiç kullanamıyorum.
Ya tamam sen onu bana ver. Adam geldi. Yo, bot bu. Tamam tamam tamam. Diğer shotgun'ı sal.
Tamam, al şunu.
Ya peki mermisi var mı Yasin?
4 var sadece bende de.
İçinde var oğlum. Ay şaka mı bu? Bot.
Var ya, 7 canım vardı.
Ay bot.
Bir tane vursaydı ben de ölüyordum.
Yasin bari iki tane at. Hiç yok mermim. Bir de botların birini al, açalım şuradan. Lan vur. Tamam.
Al, al şunu, bir tane attım.
Tamam. Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce kediyi vurmamız gerekiyor. Of çok iyi be. Yasin al hemen.
Yalnız ilk başta silahları alalım çünkü yoksa imkansız sahip.
Evet. İlk başta alacağız zaten. Kasaya girdiğimizde challenge başlamış oluyor. Yasin P90'a da almadım. Gel gel şimdi. Şimdi ben de gel. Ben de gel şimdi.
Geliyorum geliyorum. 7 canım var ha.
Yasin adamı tara.
Bekle.
Ay kill alabilirsem çok iyi olur oradan. Ay ne yolla yolla yolla.
<laughs> Yolladım. Ölmedi.
Helikopterli geldi. Geriye çekil, geriye çekil.
Adam bana bir tane vursun öl.
Onlar onunla çatıştı, bir şey olmaz. Lan medkit medkit bas hemen.
Deniz bak burada ne var?
Bas hemen medkit'i.
Nerede?
Attım.
Burada tamam.
O biraz fazla uzakta olabilir, olabilir.
Aa, nereye attın neyi? <laughs>
Yasin adam bana sıkıyor. Ya bir sus artık. Şimdi canımı yüzleyeceğim ben burada. Sen fulle.
Ben medkit basıyorum.
Tek yememiz sıkıntı şu an adamlardan.
Tamam geldim.
Hadi bir mini. Helal. Oyun. Oyun coştu Yasin. Yasin şimdi. Yasin şimdi. Şimdi bizim sıramız. Ben sana pod atacağım, adamlara dalacağız, tamam mı?
Ha.
Al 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 al. Al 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 çabuk.
Oy bomba çıktı.
Çabuk sen benle gel. Benle gel. İç benle gel. Bir tane adam öldürdüm ki kill geldi. Biri daha düştü orada. Yasin Yasin gitmemiz lazım şu an.
Tamam.
Biri düştü, son adam. Lan vur şurayı. Tara arkadaşını kaldıracak.
Vurdum adam.
Yasin gördün mü, arkadaşını kaldıracak. 8 8 8 bir canı var, bir canı var.
Bomba attı. 26 7 şimdi. Ya Deniz sandım. Deniz sandım.
Yasin at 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 vur at, at vur bu adamları. At vur çabuk çabuk çabuk, vurmamız lazım.
Adamını kaldırıyor. Öldü öldü.
Helal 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 helal, çok iyisin. Şimdi sadece banka anahtarını al. Banka anahtarı nerede?
Aynen. Yok.
Nasıl yok?
Bankanın.
Diğer o tarafta kalmış olabilir. Şimdi ilk bunları alalım biz, saklayalım bankanın içine, almasınlar. Dur bakmaya gidiyorum.
Bence bankanın içine hiç saklama çünkü zaten bankanın içine girecekler.
Tamam girecek de.
Aynen orada. Değil mi?
Evet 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 burada.
Evet.
Şimdi P90'ı bıraktım buraya.
Yalnız şimdi Deniz, ben şimdi bu silahları da bırakacağım değil mi?
Zaten almayacağız. Oo. Ye ye bunu ye.
Deniz şimdi bu silahları da almayacağım değil mi?
Hayır, onun hiçbirini almayacağım. Ben de almayacağım. Banka kartını aldın değil mi?
Hayır.
Full'den öyle gireceğiz. Ya shield basmak da yok.
Hayır.
Ya ama bankanın içine girdikten sonra shield basmak da yok.
Değil ya, banka kartı aldın mı?
Banka kartı bende, okey. Tamam bendeymiş. Bankanın içine girip fulleneceğiz ama dışarıda fullenmek var. Çünkü challenge'ımız öyle başlıyor. Gel benimle Yasin. Şimdi at buraya. Shield'ları da at bu arada.
Bekle içeyim bunu yoksa.
Tamam, iç shield'ları at sonra. Bak her şey almak yok. Bölüşeceğiz, tamam mı? Hiçbir şeyim yok benim. Mermi ve şey almak var oyunda ama shield almak yok kesinlikle. Mavi tactical çok iyi.
Tamam, ben taktikler buldum.
Kaç shield'ım var?
Oyun taktik. Avuk, efsanevi avuk.
Adam geldi.
Yeniden dolu. Ben doluyum.
Adam geldi. Crack, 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 white knock biri. Oo, drum gun'ları var Yasin. Yasin, drum gun'ları var. Bu loot'ları da saklayacağız. Arkadaşını kaldıracak, dikkat et. Arkadaşını öldür.
Buradan. 37.
Crack, crack o, crack o.
3.
Ay ya aslında eşsiz altın çekebiliriz ha Yasin.
Deniz gel ay Deniz loot'a bak, bir de almak yok değil mi?
Hayır oğlum gel. Oğlum bu tamam bu adamı öldüreceğiz ilk.
İyi de onun şeyi var, grappler'ı, o kaçtı bile.
E tamam, hayır kaçamadı oğlum. Vuracaktık işte havada. Burada biri ölmüş. Grappler'lı galiba. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sadece mermileri alabiliyoruz. Grappler var. Drum gun'ımız var. Miniler.
Deniz baksana bana kaç metreden sıkıyorlar.
3 minim vardı.
Bak bak.
Yasin mini de alma bu arada. Hiçbir şey almıyorsun.
Tamam.
Bankayı lootlayamadık bu arada.
Ha, ama materyal falan var değil mi?
Evet, materyal var. Oğlum materyalsiz oyun mu olur?
Çiftler.
Shield'lar yok.
Çiftler diyor.
Evet, mesela benim 3 tane minim var sadece. Evet, geldi tekrardan.
Benimki. Ha geldi.
Arkadaşının kartını almaya geldi. Al. 19 7. Kartını almaya gidecek arkadaşının. İşte bak birimiz orada, adam aldı kaçtı.
Bir daha kal. Bir daha kaçtı.
Aldın mı sen drum gun'ı? Var saklasaydın.
Hayır.
Evet, drum gun'ı da aldı adam. Harika. Oğlum sadece şeyleri alacaksın. Materyal ve şeyleri.
Helikopterlerin arkasından Deniz burada vurabiliriz.
Oy oy oy. 50 51. White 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 o white o.
24 kill.
White o.
Deniz helikopterlerin arkasından gidiyor.
Hayır Yasin şu an değil. Biraz daha sessiz olalım. Biraz az konuşalım değil mi Yasin?
<clears throat>
Balık da tutmak yasak arkadaşlar. O yüzden darbe yastığını alıyorum. Zıplatmak için kendime. Burada muhteşem bir şeyler var ama <laughs> alamayacağım. Shield'larımı da attım gördüğünüz gibi.
Zaten baksana bunlara.
Evet. Adamda drum... Sen drum gun var mı şu aslında?
Ne?
Adam hem drum gun aldı hem arkadaşın kartını aldı Yasin. Keşke birimiz bekleseydi. Neyse ya.
Bak şimdi aşağıda sol kaldırıcı yaz.
Bu eli win alalım biz, yeterli. Hatta bu elden sonra da sadece altına çekebiliriz.
Deniz sana bir şey diyeceğim.
Efendim Yasin.
Deniz bu gerçek adam mı?
Arkadaşlar bundan sonraki challenge'ları yorumlara yazmayı unutmayın.
Hayır.
Hayır gerçek adam değil onlar. Haydut Yasin. Ateş etme sakın. Vallahi var ya yok oluruz ha.
Bunlar çok güçlü. Benim gel sevdi mi?
Yasin bankanın içinden biriktiren shotgun çıktı mı?
Hayır galiba. Bilmiyorum.
Tamam gel benimle seyfe gidelim. Yani tahta falan, tahta, metal, materyal alabiliyorsun. Atla Yasin. Ay alamıyoruz. <laughs> Almak istiyorum şu an.
Ay.
Maalesef.
Ben sevmiyorum ama. Ay minik ama almak yok.
Evet almıyor.
Adam geldi. Deniz yine aynı adam galiba. Aynen.
Evet gene aynı adam.
Bak grappler.
Arkadaşını kaldıracak sanırım. Arkadaşını kaldıracak. Kaldırma yerine git. Kaldırma yerine git sen. Kaldırma yerine git.
Tamam.
Sen kaldırma yerine git. Kaldırma yerine git pus.
Tamam pusuyorum. Nerede kaldırmayı?
Grappler'ı da saklayacağız bu arada. Öldürdüm mü adamı?
Deniz kaldırmayı.
Grappler'ı sak. Tamam kaldırttırma adamı işte.
Orada mı adam? Evet.
Evet hem de iki tane.
Sorayım.
Materyalin kaç? Ne oldu?
28, 104, 173.
Ha. Güzel. Materyalimi alacağım ben materyal.
Ya var ya şu 50'liği o kadar almak istiyorum ki ama. Deniz cephane kutusu var mı abi?
Ellikler her şey var arkadaşlar ama challenge'dayız. <clears throat> Şu an eşsiz pompalımla herkese 200 atıyordum ama <laughs> maalesef ki challenge'dayız. Aa, Yasin ben demir kasıyorum. 10 tane demirim varmış.
Adam.
Ay evin içinde pusuyormuş. İyi izle. Gördün mü? Ana iki kişi pusuyorlarmış.
Yasin kaçtı gene. Adam white, adam white, white adam. White adam. White bir canı var adamın. Alman lazım. Bir can. Dur ben diğer evden altına giriyorum.
Öldü.
Öldür hemen. Arkadaşı bende. Materyalim yok. Evet ben öldürdüm bunu da. Bunu da öldürdüm, bunu da öldürdüm.
Deniz loot'a bak.
Arkadaşlar bir tane minim vardı.
Grappler var, drum gun var.
İçiyorum ve gerisini geri atıyorum. Yasin hiçbirini almıyorsun. Kolları da almıyorsun biliyorsun.
Bir şey diyeceğim, bu otomatik minileri aldı, atayım mı?
At at at.
Tamam.
Oh loot'a bak. Aynen saklı burada, aynen. Saklı burada. Adamlar şu an diyor ki bu manyaklar ne yapıyor böyle diyor. <laughs> Niye almıyorsunuz? Adamlar şu an loot'a bakıyor. Gözleri loot'a bak. İnanıyorum buna. O kadar öldürdük adamlar.
Seni izliyor mu?
Evet ikisi de beni izliyor şu an. Adamlar diyor ki nasıl bir manyaklara çattık, lootları almıyorlar diyor.
Ne düşünsene. Şimdi bir de o şeyden biriniz yayından.
Oha çok iyi olur ha. Maç zaten win aldık mı tamamdır. Win the game. Senin canın nasıl hiç, adam sana hiç hasar vermedi mi? Materyal kasmamız gerek. Şurada adam görmüşler, onlara gidiyorlar. Dikkat et kuru, dikkat et hasar yeme. Oo öldüm ben. Kesin öldüm ben.
1, 2, 37, 37, 7.
Bas artık. İki kez basın diyor. Ben 10 kez bastım işe yaramadı. Evet öldüm.
Ben de sniper yedim.
Olmadı Yasin. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Challenge'ın başarısız oldu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.